Burası Bilecik Merkez'in Selbükü Mahallesi. Yerimiz mahalle merkezinde konumlanmaktadır. yüz otuz dokuz ada, bir parsel, yüz beş metrekare alana sahiptir. Yola sıfır konumda. Sakarya Nehri'ne beş yüz metre mesafede. Bilecik Yüksek Hızlı Tren Garı'na, Bilecik Şehirler Arası Otobüs Terminaline yirmi beş dakika. İlçe merkezine yirmi sekiz dakika. Bilecik Devlet Hastanesi'ne ise otuz dakika mesafededir. İster doğa içinde bir yaşam kurun, ister geleceğe sağlam bir yatırım yapın, alıcısına hayırlı olsun.